Evet canım arkadaşlar, bir Volkswagen Passat'ımız geldi. Çel geldi üstüne. <laughs> Tampon değişiyor, far değişiyor, çamurluk değişiyor. Kaput düzeliyor, kapı düzeliyor arkadaşlar. Kapıyı başka bir yere gitmişler, değişik dediler ama biz düzelteceğiz. Tampon, arka çamurluk, sol yan komple boyanacak arkadaşlar. Düzelen olan boyanacak. Görüyorsunuz, kapının akıbeti iyi değil ama düzelteceğiz onu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Arabayı dağıttık, söktük, dağıttık arkadaşlar. Şimdi onların işlemine başlayacağız. altmış bir kaportacı altmış bir. Takipte kalın bizi, seviyoruz sizi. Hadi canlarım benim. Evet arkadaşlar. Passat. Buna bitirdik arkadaşlar. Düzelttik. Onarım oldu. Kapıyı düzelttik arkadaşlar. Kapının içinde düzeldi. <clears throat> Çamurluk değişti. Farı çıkma buldu sahibi. Tampon aldı geldi. Dağıttı. Kaputu düzelttik. Kaputun içini içini düzelttik arkadaşlar. Kapının içini düzelttik. Görüyor musun? Kapının içi falan düzeldi. Buna geliyoruz. Anlar. Kaputun içini düzelttik arkadaşlar. Komple. Görüyorsunuz. Yani aracı bitirdik. Kaportası bitti. altmış bir kaportası altmış bir arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Bizi seviyoruz. Destekleyin bizi. Hadi bakalım. Evet. Kelena kuşu Volkswagen Passat'ı macunlamaya başladı. Az fiber sıyırmış arkadaş. Bunların macuna geçmiş. Yavrum ya. Önce fi, önce önce fiber sonra macun diyor.
Ne yiyecek amına koyayım lan bu taş mı?
İşinize geliyorsa böyle diyor. İşine gelmiyorsa yarın. Ne lan?
Tabii. Man bugün tu yarın.
One, two, three, four, five. İnceden inceden gel bana.
Koyuyoruz yani. Basıyoruz macunu.
<laughs> Çok inceden çeker bizim usta.
Bu görüntü olsun diye.
Ha, buna masum ben, ha mi?
Tabii sen bir de sonrasını görsün.
Eh yavrum ya. <clears throat> Dilberi yok yavrum ya. Bak, kordona bak kordona. Çelikle kordona böyle. Wow, annenim la ilahe illallah ya. Nerede kaldın Dilberiye?
Varsa o ayrı konu abi.
O yüzden sev, sevdicekleri ben ellemem kardeş.
Ama alınır yani. Ben
Sevenleri ayırmam. Hiç işim olmaz.
erkek. Şimdi ciddi mi bu pezevenk?
Hmm. Oldu. Baba çalışsın sen ye.
Öyle bir şey yok abi, adam hak etti yani şimdi galiba.
Tabii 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 hak etti. Usta eksantrik, seksantrik macunlar çekiyor. İzlemekteyiz.
Oo, çok fena çekerdi.
Oh vah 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 hop selamünaleyküm diyor. Yarın gel. Ha. Ondan sonra dedim selam. O da dedi aleyküm selam.
Hıdır ha?
Ha. Usta ziyan yapmıyor ha. Oo. <laughs>
Hiç ziyan etmem. Hiç ziyan eder miyim ben?
Ne güllü oğlum?
Faruk Güllüoğlu.
Ee, senin Hıdır değil miydi lan senin ismin? Çamurluk az bir ezik kalmış. Usta orayı halletti. Hazreti dedi macun. Tampon burada hazır.
Bizim eleman nereydi lan bu çukur?
Bak bak bak. Biz yeni parçaya da parça çekmiş. Macun çekmiş. Ha ya.
Eğitim veriyor ama ya.
Evet. Eğitim verir ustam. Bak bizim usta da eğitim veriyor. Macun nasıl çekilir? Evet izleyin arkadaşlar. Passat'ın kapısı düzeldi. Macun nasıl çekilir? Bak görüyor musun? Baba sıyırma. Adam çekti ve bitti. Bu kadar. Anladın mı yani? Heh. Bak o. Takipte kalın. Bizi diyor seviyoruz sizi. Danlar. Aldım alayına. Bak bak bak. Bir sıyırdı. Selam aleyküm. Ha? Ha? Hey yavrum yürü be. Seni kim tutar be Çokaloğlu? Evet, Volkswagen Passat hazırladı usta. Kelayna kuşu. Araba astarlanıyor arkadaşlar. O şu fanları çalıştır lan. Aleykümselam. Öyle değil mi arkadaşlar? Kordonları görüyor musun? Jilet jilet. Gene tıraş olun yani. Berber etmeye gerek yok ha. altmış bir kaportacı altmış bir. Kanalda takip edelim arkadaşlar. YouTube kanalı. Arkadaşlar kanal ismini değişmeyi düşünüyoruz. Önerisi olan varsa yazsın. Kanalın ismini değişeceğiz. Usta cerrah usta, usta cerrah, işte araba ustası, araba cerrahı diye gibi bir şeyler düşünüyoruz. Sizin öneri ve yorumlarınızı bekliyoruz bu hususta. Hadi bakalım.
<laughs> Amin. Evet canlar. Tampon hazırlamışız da. Tampon astarlı boyanacak. Kaput tamponla beraber araba çamurluk. Yeni zaten arkadaşlar. Öyle. Takipte kalın, bizi seviyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Volkswagen Passat Kelenak kuşu boyaya başladı. Tek başına boyamıyor. Biz de üç kişi geldik, yardımcı oluyoruz. C E O. Ben kel, boyacı kel olmak üzere üç ayrılan. Destek amaçlı buradayız. Destekleyin beni. Ne yapsın korkak çocuk tek kalmaktan. Takviye yaparız yani. Takviye ihtiyacı olan varsa biz <laughs> takviye yapıyoruz. Evet yavrum. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşçilik hani yapıyoruz bu işi yani. Evet. Kelenak bunun kitabını yazmış arkadaşlar da daha basmadık. Kitabı basınca haber edeceğim ben size. Parçaları dün boyandı arkadaşlar. Parçaları çekmedik. Çok yoğun çalışmadan dolayı parçaları çekemedik arkadaşlar. Çünkü fiber klas işlerine uğraşıyorduk. Evet canlar, görüyorsunuz. Takipte kalın, bizi seviyoruz siz. Evet, çamurluk burada arkadaşlar. Çamurluk da boyandı parçası. Evet canlar, Passat da bitti arkadaşlar. Tampon ya, arka çamurluk onarım oldu, boyandı. Kapı onarım oldu, boyandı. Ön kapı onarım oldu, boyandı. Usta görüyor musun arkadaşlar? Artık kendi yıkayın neredeyse arabalara. Pasta cila oldu abi, yıkandı. Bak abi kapıyı görüyor musun bak. Ne dalga var ne dümen var ha. Maşallah bizim boyacı yapmış ya. Çamurluk değişti, far değişti, tampon değişti arkadaşlar. Kaput onarım oldu tekrar hakeza içi dışı düzeldi, boyandı. Arada bitirdik arkadaşlar. Arada finişi verdi yani.
altmış bir kaportacı altmış bir kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Maşallah. Maşallah deyin. Pazar almayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Kel ne diyor bu konu hakkında?
Doğuş iki.
Doğu, Doğuş, Doğuş halt etmiş yanımıza.
Onu diyor.
Ha. Oradan çıkan işleri de gördük.